3 deyince başlıyoruz. 1, 2, 3. Kim önce bitirecek bakalım.
Kaydıraktan gidiyor.
Çabuk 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 Kübra çabuk. Kübra çabuk Kübra.
Evet, salıncağı kapan. Salıncağı kim kapıyor önce?
Aha.
Evet, Ümit ayakta kaldı.
Hadi 5 dakika kaldı.
3'e kadar 1, 2, 3, 4, 5 inin.
1. Başlıyoruz. Koş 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 koş.
Koş. Ümit sen yandın yandın.
Ben sana aşağı binmedim.
Aa evet, sancağı unuttuk. Tüh.
Git ben.
İn Tuğba in. 5'e kadar hadi. 1, 2, 3, 4, 5.
Tamam. Hemen 5 tane yapıyorum.
Hadi.
1, 2, 3, 4, 5. Hop hop.
Çabuk Kübra, çabuk geçecek. Atla.
Hop hop yarım. <laughs> Yarım yapıyorsun Kübra, sayılmaz o.
Koş.
Başla.
Üçüncü ilk ben geldim, bana yol verin.
Hadi Tuğba, son bir tane kalmış.
Son bir tane Kübra geçelim mi?
Ümit müsaade etsene Kübra'ya.
Bu tarafa, bu tarafa, bu tarafa koş.
Koş. Kübra bitirdi galiba. Koş sen koş Tuğba.
Koş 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 koş.
Tuğba hepsini geçmeye çalışıyor.
O zaman bitir.
Başarıyor mu?
10 numarasın. Koş.
Nereden koşacağım?
Yine biz kazandık.
Ha, onlar oturdu tahterevalliye.
Tatilde geç kaldın değil mi kızım?
Hadi ama sayılmaz.
Kübra senin. Kübra senin.
3, 4, 5. Kübra senin.
Ben geçtim değil mi?
Sen birincisin.
Parkuru Kübra bitirdi ilk olarak.
Ben de ikinciyim. Tuğba da üçüncü. Hadi gidelim.
Yapacak bir şey yok Tuğba Nur.
Ama bir şey
Ama baban mızıkçılık yaptı, bazılarına binmedi.
Çak.
Sen hepsini tam bitirdin.
Tamam o zaman.